Hoş geldiniz. Merhabalar. Sefalar sefalar. Blink. <gasps> Ben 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 ben. Shame on you. Zaten <laughs> oraya gitmiyordum zaten. Jeneratöre koşu. <laughs> Aa, bu arada nurse. Dur şunu alıp geleyim. Onu da almış ya. Aç. Okey. Neyse, Lethal Pursuer'ı olmayan bir nurse. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İki oyundur Aura Perk'ü var. Demek ki birileri Aura Perk'ünü oynayıp tekrardan trend yapmış. Okey. Okey. Only sudden. Flower. St- uh, nickname'ler. Kaksapak. Kaksapak mı o? Kaksapax mı? Kaksapak. Good job dude. Aura perk'ü var. Dedim size. Ben dedim. Bunu ne? Bunu. Sen niye buraya geliyorsun ki? Ben bu adamı almaya gidiyorum. Gel gel. Gel bakalım. Analar. Babalar. Oo, basement. Sizde nasıl yürek var? I'm coming. Kimsin sen? Ka Kaksapak. Kaksapak. Whatever, whoever you are. I'm coming for you. Ooh. And here I am, my friendo. Let's go. No, no, basement'ta değil. Gel. Geliyor ha. Bence git. Wow.
Arkasına bakarak gittiği için çarpı çarpı gidiyor. Ben iki alırım. Don't worry. Bak jeneratör yapıyor. Jeneratör yapana git. <laughs> Dur da heal'leyeyim artık. Okey dur. Nurse's Calling var mı sizce? Yok. No Nurse's Calling'u. Bak bir teşekkür ederim demen lazımdı. Gel gel, nereye gidiyorsun acaba? Şaşkın. Şaşkın sana ne dedim? Sen ne yaptın? Run. Hmm. Hay. Ya bu kanca altında. Kanca altında heal'leme yani. Ya arkadaş dok dokuz yıl oldu. Bye. Bana gel. Ay tabii ki ona gidiyor. dokuz yıl oldu arkadaşlar. Kanca altında heal'leme nedir? Bak şöyle bir şey olabilir. Kanca altında heal'lerken daha hızlı heal'lenebilirsin belki. Mesela bu güzel bir seçenek olabilir. Ama kanca altında heal'lemek ne? Heal'lenmeyi beklemek bana hala çok mantıklı. Bak. Eğer katil başkasının peşindeyse ve benim şu gördüğünüz harika. Devour Hope en sevdiğim perk. Kibir. Ne demiş şeytanın avukatındaki şeytan? Kibir en sevdiğim günahtır. Devour Hope. Patates. Aa, çok kötü düştüm ha. Burada hiçbir şey yok abi. Aa, bir şey söyleyeceğim. Niye ben düşmedim? Bir sağda ölümcül bir simge var. What? What? Devour Hope değil mi o ya? Interesting. Perk. Bug'a falan mı takıldı?
Kan izi bırakıyor musun sen? Bırakmıyorsun. Çok iyi. Nurse's Calling de yok zaten. Ee, ben bir şey diyordum ya. Diyordum ki sen yani dokuzuncu sene olmuş hala kanca altında heal'lemeler var. Ama sanki başka bir şey daha diyordum. Bu, bunları biz bir şey yapıyor muyuz? Biri bir şey yaptı sanki bunlara. İndirme. Okey. Neyse şuna oturup başlayalım hadi. Gel. Oo, hala öbürünün peşinde. Fine. Fine. You little totem stealer. O taktı ona kafayı. Okey, buraya oturalım o zaman. Kız sen nerede yapıyorsun o jeneratörü? Okey. Then bye. Şurada map yeri değişmiş. Ah, map, map yok mu? Map yok, yok, yok. Ah, göz göze geldik. Göz göze geldik guys. Oo, oo. Oh, oh, oh. Oo. Uçacaksın, uçacaksın. Havalara uçacaksın. Ayağını yerden kesecek senin. <laughs> Kapıya gidiyorum. Ya niye aynı jeneratör yapıyorsun? Bak kız orada bitirmek üzere. Bekliyorum. Okey. Oo, dolabın içinde buldum. Goodbye flower. Flower, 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 flower. <laughs> Bye. Ne demiş eş? Bye. Bu güzeldi. Bu güzel bir maçtı arkadaşlar. Yani aylar, haftalar, yıllar, günler sonra belki gerçekten keyif aldığım bir maç oynayabildim yahu. Çok şükür. Çok şükür. Eh.
Hemşire. Gönülsüz aday. Nick'i gönülsüz aday. <laughs> Türkmüş. Perklere bakalım. Neymiş o ya? Devour Hope'da ben nasıl düşmedim ya tek hitte? Buglandı mı Devour Hope? Güzelmiş perkleri. Nice perks. Barbecue and Chill. Bunu unuttum ne olduğunu. Devour Hope ve Thanatophobia. Thanatophobia zaten Nurse'ün perk'ü. Neyse G G ya. Çok şükür. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.